Merhabalar Kutlu Tarım'ın kıymetli izleyenleri. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an burada biz ayçiçeği parçalıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir tozuyor burada. Bundan sonraki videolar zaten ekime hazırlık olacak. Şu an gördüğünüz gibi parçalama makinemizle birlikte sapları parçalıyoruz. Şimdi bu makineyi kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bu makineyi aldıysanız eğer traktörünüzde kabinli olması gerekiyor. Yoksa şu tozda ne yaparsınız bilemem yani. Daha sonra arkasında ve önünde durmamanız gerekiyor. Ben ondan dolayı fazla yaklaşmak istemiyorum. Bu tarlamız bu makineden sonra goble ya da diskorayla geleceğiz. Ama havanın yağması gerekiyor. Çünkü o işlemi yapabilmemiz için toprağın yaş olması gerekiyor biraz daha. Yazdan kalan kuraklık olmaması gerekiyor. Ama bu parçalama işlemi fark etmiyor. Daha doğrusu kuru olması daha iyi bunun için. Fark etmiyor demeyelim de. Kuru olursa daha iyi olur. Şimdi bu parçalama işlemini neden yapıyorsunuz? Direkt goble ya da diskora çekseniz olmaz mı diye sorarsanız, mesela şöyle göstereyim. Diskora en fazla bunu şu şekil parçalayabilir. Şöyle göstereyim. Bu da çürümesi uzun bir zaman alır. Çünkü şu kabuktan dolayı yağmur, kar kolay beri bunu işlemez. Bir de bu kadar bir aralıkta yani ekim işi zor olur. Ama parçalama işlemini yaptıktan sonra şu şekilde göstereyim. Şöyle parçalar oluyor. Bu da zaten ekime kadar da iyice çürüyor. Ondan dolayı diskore'dan önce bunu çekmemiz gerekiyor bizim. Bu arada traktörümüz 85'lik Tümosan 2006 model.
Bayağı bir toz atarak gidiyor bakalım. Şöyle sizlere parçalama çekilmiş ve çekilmemiş yerleri de göstereyim. Şu an bakın parçalama çekilmiş. Şu önündeki tahtayı da traktörün altına ayçiçekleri ters geldiği zaman kablolara ya da kaputa gelmesin diye yaptık. O zaten gördüğünüz gibi bayağı bir ayçiçeği topluyor önünde. O da bir koruma. Yani öyle söyleyeyim. Bundan sonraki videolar ekime yönelik olacağı için mesela ayçiçeği hasadından çıkmış ilk tarlaya ilk olarak bu uygulamayı yapıyoruz. Bu makinayla parçalama işlemi yapıyoruz yani. Bundan sonra goble olacak ya da diskora, ikisi de olabilir. Onları da zaten sizlerle paylaşacağım. Bundan sonraki videolar zaten bölüm olarak ilerleyeceğim. Ya mesela ayçiçeği hasadından çıkmış tarlaya ne uygulanır gibi bölümler olacak. Mesela bu bölüm 1 olur. Diskora bölüm 2 olur. Bunun gibi yani. Sırasıyla ne geliyorsa onları anlatacağım sizlere.